Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın günlük programında yoktu ama sürpriz bir şekilde AK Parti Genel Merkezi'nde parti kurmaylarıyla seçim gündemli toplanması Ankara'yı hareketlendirdi. Erken seçim çalışmaları mı başlıyor sorusu kulisleri dalgalandırırken o şüpheler AK Parti tarafından reddedildi. Meydanlar da en az kulisler kadar hareketliydi. C H P lideri Niğde'de vatandaşla buluştu. Haramilerin saltanatını yıkıp halkın iktidarını kuracağız sözünü verdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise Silivri'den muhalefete hedef alırken Erdoğan'ı kaybetmekten korkuyorum dedi.
Karşımızdakiler etkin hizmet peşinde koşmak yerine koalisyonların, krizlerin ve kaosların güzellemesini yapıyorlar.
Sandık gelecek, sabırla sandığı bekleyeceğiz. Tahrik edecekler, sakin olacağız. Haramilerin saltanatına hep beraber demokratik yollarla son vereceğiz.
Meclise gidiyorum, muhalefetteki milletvekilleri çıkıyor diyor ki yargılanacaksınız diyor. Niye yargılanacağız kardeşim?
Kul hakkı yiyenlerle helalleşmeyeceğiz. Öyle bir şey yok.
iki bin yirmi üç seçimlerine bir yıldan az bir süre kala siyasetin de sokağın da tansiyonu yükselirken Cumhurbaşkanı Erdoğan ilan edilen gündeminde olmamasına rağmen seçim çalışmaları ve ekonomi gündemiyle sürpriz bir şekilde AK Parti Genel Merkezi'nde Genel Başkan Yardımcılarıyla bazı bakanlarla buluştu. Ankara hareketlendi.
Seçim takvimiyle ilgili bir değişiklik yok.
Sürpriz toplantıyla birlikte kulislerde erken seçime yönelik bir çalışma başlatılıyor iddiaları konuşulmaya başlanırken AK Parti'den yapılan ilk açıklamada seçim takviminde bir değişiklik olmadığı söylendi.
Altılı masa dediğimiz altı lider bir araya geldi. Önümüzdeki süreçte göreceksiniz, haramilerin saltanatını yıkıp halkın iktidarını kuracağız.
Kars'ta sözde Millet İttifakı nasıl bir şekilde yüzde elli yakalayacak ya? kırk puan ediyorsunuz.
Ya başaracağız ya başaracağız. İnanın ülkenin başka bir seçeneği yok. Bizim başarımız eşittir Türkiye'nin başarısı.
Biz Tayyip Erdoğan'ı kaybedersek sadece Türkiye değil, bize şöyle burun kıvırarak kıvırarak bakanlar da kaybeder.
Çok korkuyorlar. Bu iktidar bir elimizden giderse diyorlar. Şimdiden bunun hazırlıklarını yapıyorlar, görüyoruz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Erdoğan'ı kaybetmekten korkuyorum sözlerine Ali Babacan'dan iktidarın ellerinden gitmesinden korkuyorlar yanıtı gelirken C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da Niğde'de konuştu. Etrafına toplanan kalabalıkla meydan bir anda miting alanına döndü.
Hoş geldin. İnşallah başaracağız bizi. Sizden tek isteğim şu: sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyup oyu öyle kullanın Allah aşkına. Artık yani ön yargılarınızdan kurtulun.
Başkanım, söz veriyorum ben AK Partiliyim normalde yirmi yıldır ama bu sefer sizi deneyeceğim.
Evet. Şimdi sen bu kardeşine güveneceksin. Diyeceksin ki ya bir deneyelim bakalım ya. Ya bir deneyelim yani.
Zamanında yapılacak seçime dahi on ay gibi bir süre kalırken şimdiden meydanlar da hareketli, meydanların dili de.